Bu gördüğünüz bloop ve onu Minecraft'ın en ölümcül hayvanı yapacağım. Ve bunu tüm sunucu bana karşıyken yapacağım. Her şey sunucuya girdiğimde başladı. Abi burada kimse yok. Bir de ilk defa bir yarışmaya geç kaldım lan şu anda.
Hop Erdem, dur bakalım orada.
Aa, bu tip ne oğlum? Ne yapıyorsun?
Hop geldim.
Hoş geldin. O tip neydi lan? Neyse.
Evet Erdem, geç kaldım bak bir yarışmaya, farklısın değil mi?
Farkındayım tam ama kaç saat kaldı, ben kurtarırım kendimi, bir şeyler yaparım yine.
En güçlü hayvan yarışması ve tam 5 saat kaldı. Çok geciktin. Al bakayım şunu başla. Hadi hadi gidelim.
Oha bu ne? Bir dakika, balina yumurtası mı? Oha bu ne? Tamam kurtarırım kendimi. Yukarı çıktığımda Akif bir MLG yarışması düzenliyordu. Akif.
Gel gel kanka, emek yarışması yapıyorum.
Oha bu ne lan? Bir dakika, ölümcül sen beni bunu yaparsan bunu vereceğim bana.
Yarışma yaparsan evet veriyorum. Al kanka bunları.
Oğlum bunları ne yapacağım? Su yetmiyor mu? Neyse tamam. Şimdi MLG yaparsam bunu alıyor muyum ben?
Atla oğlum işte. Evet alıyorsun.
Tamam o zaman ben MLG yapıyorum. 3, 2, 1 atladım.
Hı hı.
Hadi. Hadi. Ay yaptım. Oh, çok iyi be. Tamam bir dakika. Tamam ben şeyi nasıl alacağım? Aa örs geliyor, örs geliyor. Aa! Oh, lan bu ne lan? Örs lan ölecektim az daha. Bir de yukarı çıkacağım. Lan Akif örsleri attı kafama. Bir dakika örste çıkamam, bunlarla çıkacağım yukarı. Abi lan Akif gitmiş lan buradan. Abi bir dakika, Akif yok ama kılıcı burada unutmuş. Bir dakika. Kırmızı güç, keskinlik 5, onarım var. O güçmüş bunlar. Oo bayağı sağlam kılıç bir dakika. Bunlar da ver abi, Akif'e inat olsun. Tamam süper. Akif'ten aldığım bu kılıcı blopa yediremediğim için onu satmaya karar verdim.
Lan Erdem.
Hop yukarı gel çok güzel seninle bir... Lan, tamam neyse şurada durayım ben.
Ne satıyorsun burada, ne yapıyorsun?
Bak elimde gördüğün kılıcı satıyorum ve bu kılıç şu an oynadığımız SMP'nin en güçlü kılıcı. Bak özelliklerini sana sayayım. Kırmızı güç, keskinlik 5, onarım ve güç 5 var. Ne ararsan var içinde.
Oo mükemmelmiş ha, bana versene onu.
Tamam ama bak tek bir şartla veririm bak. Senden tek bir şey istiyorum.
Evet.
Tüm envanterini bana veriyorsun ve bu senin oluyor tamamen.
Tamam ver.
Ama tüm envanter setin metin ne var ne yok hepsini alıyorum.
Ama seti veremem.
Abi bak en iyi kılıç diyorum ya. Ha, aynen evet böyle daha mantıklı oldu aynen.
Ver.
İlk bir kontrol edeyim. Tamam ben bunları bir giyeyim teşekkür babına. Tamam al.
Ver kılıcı ver.
Tamam bu kılıcı sana verdim artık, bunu güzel günlerde beslersin. Bay bay, ben de buradan gittim hadi bay. YouTube'dan aldığım tüm itemleri bloka yedireceğim ve onu güçlendireceğim.
Mustafa aşağı gel, aşağı gel.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Gel ben giremiyorum gel.
Oğlum girme lan dur. Şşt, hayırdır?
Bak bu Erdem var ya, şu kılıca bak bir, ne diyeceğimi anlayacaksın şimdi.
Bu ne oğlum? Nedir? Bu ne? Ölümcül SMP en iyi kılıç.
Baksana toplamış bile, bu adamda bir şey var.
Oha. Oğlum sana var ya tek atarım ha buradan ona göre.
Hile mile mi yapıyor? Kılıcımı geri ver ama.
Bu senin kılıcın mı?
Evet bana verdi.
Sana niye verdi?
Satıyordu, ben de aldım.
Oğlum harbi bir şeyler çeviriyor ha. Bu senin hayvanın mı?
Bak ne yazıyor? Ölümcül SMP en iyi kılıcı. Evet benim hayvanım.
Adı ne?
Skibidi 77. bölüm ismi.
Oğlum çok iyi lan. O zaman Erdem'i durdurmamız lazım bizim.
Bence gidelim onun evini mevini her yeri TNT ile patlatak. TNT ile döşek her yeri.
Bak bu mantıklı. Gel, bende bir sürü TNT var. Var mı sende?
Yok benim üstümde yok.
Okey gel.
Toprak var bir de kemik var.
Oğlum sen fakir misin ya? Bir tek kılıcım var. Aha burada.
Evet. Çünkü tüm setlerimi aldı, onun karşılığında verdi.
Birazcık sende olsun, birazcık bende. Tamam. Gel patlatalım. Zaten hemen yan tarafta değil mi?
Hadi gel.
Aynen şurada.
Evet gel hadi patlatak hızlı go.
Bak içeri girmeyelim, Erdem bizi fark eder ha. Dışarıdan şey yapalım.
Tamam.
Zangır zangır. Abi koy koy.
Ben de koyayım, ben de koyayım. Go go.
Çok koyma da benim eve falan sıçrar şimdi sıkıntı olur.
Yok yok bir şey olmaz.
<gasps> Aman kapı açık, dur kapatalım. Okey.
Tamam yaptım, patlıyor patlıyor, hazır mısın? Ama bak uzaklaş.
Al patlat patlat. Tamam uzaklaştım, patlat çabuk.
Bu of feci yaktı. Aman aman aman. Oğlum. Oy.
Oo.
Oo. <laughs> Bir dakika.
Tüm ev patladı lan.
Patladı Erdem.
Erdem yok.
Oğlum evde değil miydi?
Yok.
Oğlum senin vereceğin fikre tüküreyim ben. Bu ne? Abi her yer patladı, köy mahvoldu.
Ben evde diye biliyordum.
Erdem ölmedi.
Ölmüştür bence.
Ölseydi görürdük. Abi ya tamam, kaçalım buradan, Erdem görünce mahveder bizi yoksa.
Evet zaten o
Onda daha güçlü kılıçlar vardır ha kesin.
Evet şimdi Yukrup'tan aldığım itemlerin üstüne biraz daha koydum. Hatta bunları şuraya koyayım. Aynen bunların hepsini buraya at ya, biraz tamam kalsın burada, bir şey olmaz. Biliyorsunuz burada balina yumurtamız var ve balina yumurtaya biraz daha item vererek onu devasa yapıp bu yarışı kazan. Bu ne lan? Bir dakika, evim nerede lan benim? Bir dakika, kimseye saldırmadım. Kimseyle bir alakam yok. Abi bir dakika şunları alayım da. Oğlum evimi kim patlattı? Bu ne? Ne alaka şimdi bu ya? Bayağı yok olmuş evim ya. Oğlum ne alaka? Bir dakika, kimseyle bir alakam yok. En son Yukrup'la adam akıllı bir anlaşma yaptım. Yukrup yapmamıştır herhalde. Bunu kim yaptı oğlum? Abi bunu Yukrup... Bu ne lan? Bir dakika. Skibidi Tuvalet 70. Bu ne alaka lan? Kimin köpeği oğlum? Bu köpek ya Yukrup'un, çünkü Yukrup Skibidi Tuvalet'i seviyor, ya da Musti'nin. Abi ben Musti'nin yaptığını düşünüyorum çünkü Yukrup yapamaz. Yukrup'tan sonra anlaşma yaptık. Adama en güçlü kılıcı verdim. Bana niye böyle bir şey yapsın? Abi ben bu kurdu burada öldüreceğim. Ben bu kurdu burada öldüreceğim. Öldü. Vallahi öldü. Evimi patlatan kişinin Mustifa olduğunu anladım ve ona bir tuzak kuracağım. Şimdi Musti'ye bir tuzak yapacağım ya. Çok aslında zekice bir tuzak olacak. Onu buraya çekeceğim ve onun canını azaltacağım. Şunu kullanarak onu öldüreceğim patır patır. Ve fırlatıcı fırlatıcı fırlatıcı. Ortaya 8'ini de koydum. Yani buraya bir kere bastığında bu 8 kalp ona gelecek ve 8 kalp birden düşecek, yani 2 kalp olacak. Yani muazzam bir taktik. Şimdi tek yapmam gereken Musti'yi buraya davet etmek.
Bunları bir alayım şöyle. Ver abi. Pat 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 pat. Lan koyun ne yapıyor içeride? Heh.
MSG Mustify.
Aa Erdem bir şey yazıyor. Eğer hazine istiyorsan buraya gel. Koordinat atmış. Hazine mi? Oğlum Erdem bir şeyler çeviriyor ama ben bu koordinata gideceğim. Bakayım şu an neredeyim? Tamam. Bu taraftan gideceğim galiba. Okey tamam gidiyorum.
5 minutes later.
Aa koordinatlar buraya. Aa gördüm gördüm. Erdem burada tamam.
Ha geldi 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 geldi. Ha.
Aa bu ne? Hazine var galiba orada.
Sese gel. Dur sese gel dedim.
Evet Erdem bu ne?
Şimdi bak senin için muazzam bir challenge, yani bir meydan okuma gibi bir şey yaptım. Şimdi bak bu gördüğün arazide bir tane büyük bir hazine koydum. Bu hazineyi almak istiyorsan abi buradan geçiyorsun ki buradan geçmenin amacı sürenin başlaması.
Ben buradan geçtikten sonra şey mi arayacağım? Hazine.
Aynen bak içinde bir sürü item var, sana sürpriz olsun söylemiyorum ama oradan geçtiğin an başlıyorsun. Çünkü 2 dakika süren çok kolay yerde.
Tamam hazır, hemen geçeyim mi?
Abi geç bak 3 saat süren başla, oradan geçtiğin zaman başlayacak. Geç.
Geçtim.
Geç süper. Ne durumdasın? Ne?
Oo lan.
<laughs> Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Lan bu kadar dolu dolu dolu.
Gel buraya gel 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 gel.
Benim kalbim nasıl ikiye düştü?
Okum bir şey yapmam. Abicim sen benim evimi niye patlatıyorsun?
Evini patlatmadan versin. Yalan yalan. Yıkıp yaptı onu.
Gel buraya gel. Gördüm sen yaptın gördüm.
Hayır hayır hayır. Oğlum hayır ben yapmadım. Oğlum nasıl yaptım? Benim kalbim nasıl ikiye düştü anlamadım.
Abi o süper benim taktiğim. Gel şuraya gel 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 şuraya. Ya o iki kalbini de bana da ver ya da. Hayır hayır hayır. Ya hayır.
Oh.
Let's go.
Aa kendim attım da çıktı.
Ah, ah.
Kendim attım da çıktı oltayla.
Hayır suya düştüm.
Hadi şu oltaya bir taksam var ya.
Abi şu an oltayı. Ay hayır olmaz.
Hayır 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 hayır. Abi tamam, o TNT'ler var ya. Kaç tane TNT var? Lan demek evi sen patlattın bak, direkt anladım buradan.
Abi yıkıp verdi.
TNT'lerim var bir sürü.
Vallahi yıkıp verdi.
Hadi.
Hayır.
Hayır. Patlattın mı lan?
Evet patlattım aynen.
Nereye gittin lan? Aha. Lan ne yapıyorsun burada? İn aşağı, in aşağı. Lan lan.
Hop.
Hadi. Hadi. Dur.
Olmaz olmaz olmaz.
Aha taktım oltaya. Hop.
Hayır oldu.
Abi hayır, iki kalp adam öldüremiyorum şu an. Gel şuraya, gel gel gel. Aa.
Lan. Let's go.
Hayır hayır. Nereye gittin lan?
Abi let's go.
TNT patlatamıyorum ya. Nerede TNT lan? Tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Abi benim setim mükemmel, setim mükemmel. Hayır TNT'leri atma, TNT'leri atma.
Hadi.
Hadi abi. Hayır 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 dur. Patlama patlama patlama.
Ah.
Tamam sıkıntı yok. Musi öleceksin bak, boşuna kaçıyorsun. Hop.
Tamam. Hoppa.
Abi hayır, yanlış yaptım, bir dakika bana gelmesin. Hayır hayır.
Oo, yok oldu bütün ağaç.
Oyunumu kastırıyorsun, gel şuraya.
Bu.
Hayır hayır hayır. Çok fazla çok çok fazla çok fazla, dur ben de öleceğim, ben de öleceğim, tamam.
Oğlum ay gidi gidi gidi. Olmaz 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 olmaz.
Gel şuraya. Lan iki kalbim var, nasıl öldüremiyorum, gel şu oltaya ya. Bir dakika, nerede? Nerede olduğunu biliyorum, nerede olduğunu biliyorum.
Ay.
Gel buraya.
Oğlum.
İşte bu, işte bu be, işte bu. Uf, itemlere bak, çok iyi. Bir dakika, buradaki blokları şimdi oltalı, bunlar işime yarar abi. Bunları yolla, bunları yolla. Aa kalp var orada, bir de kalbi ver. Abi 10 tane kalp verdi, süper. Ben bunu balinama yediririm. Tamam balinam burada abi. Ben güzelce buradan balinam ya.
Tık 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 alo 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 alo. Yukup.
Alo alo.
Giriyorum evine.
Gel gel.
Tamam. Bu ne kemik? Köpek miyim oğlum ben?
Evet evet gel.
Yukup Erdem beni öldürdü daha demin. Bence ondan intikam almalıyız bak. Ben setimi giyip geliyorum, sen git istersen.
Tamam tamam. Erdem gel buraya.
Ne yukarı tamam bekle, dur dur dur. Oğlum ne biçim geliyorsun? Dur tamam dur dur dur.
Gel buraya gel öldüreceğim seni.
Tamam vurma tamam, vurma tamam tamam dur dur vurma tamam, canım az dur. Tamam gel abi, içeri gel, içeri gel, bak aklıma bir şey gel, içeri gel.
Sıkıntı bir şey yapma ha.
Tamam hayır hayır dur tamam bak. Bir yarışma yapacağım sana, tamam bak. Arkandaki köylü var ya bak.
Evet.
Aşırı güçlü bir köylü. Yani buna vurduğun zaman ölmüyor. Hatta dur dur öyle yapma, öyle yapma bak. Bir iki kılıçla vur bak, ölmeyecek, anlayacaksın ne olduğunu. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur bak ya, ben ölmeyeceğine eminim bak. Bak tamam tamam yeter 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 tamam bak.
Hani ölmüyordu?
Ölmüyor ama canı bir yere kadar. Şimdi bak sana bu köylüyü vereyim yarışmayı kazanman için. Buradaki okları yapman gerekiyor. Ama yarışma girmek için kalp vermen lazım bana biraz.
Kaç tane?
10-20 tane ver ya zararın. Oo tamam güzel. Ben de sana okları atayım.
Tamam.
Yolla abi. Süper, bir tanesini vurdum, bir dakika ben şunları şuradan alayım da ne olur ne olmaz.
Bak 1. 2.
Heh.
Bak 3.
Hadi süper, onu da vurdum. Şunu da vurduğum zaman okey.
Tamam.
Süper.
Bak şuna da vuruyorum.
Vur abi vur.
Lan Erdem Erdem burada, Erdem burada. Yıkım saldır, yıkım saldır, yıkım saldır.
Dur dur dur, ne saldırı?
Saldırayım mı?
Hayır hayır hayır.
Saldır saldır saldır.
Gel buraya gel buraya gel buraya.
Hayır hayır o. Abi giy şunu bir dakika dur. Yüklü bir yarışma yapıyorduk sen de. Oo vurma. Abi kaç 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 kaç.
Bak kalplerini geri ver. Kalplerini geri ver.
Oğlum çok fena güçlendim bak seni öldürmek için. Gel buraya.
Abi hayır bak yarışma yapıyorduk seninle, niye böyle yaptın?
Musti buna kalp verdim. Bir sürü kalp verdim buna.
Bravo.
Uf.
Oğlum gel lan buraya.
Musti buna bir sürü kalp verdim.
Abi lan çakmak.
Haberin olsun.
Aa patlatamadım patlatamadım.
Gel lan buraya.
Bir dakika.
Busluyorum seni, busluyorum seni.
Abi bir dakika köyden uzaklaştık.
Öleceğim, öleceğim, Musti öleceğim.
Oha nasıl? Hadi abi.
Abi hadi.
Hadi. Hadi.
Ah!
Aa, vuramıyorum. Oğlum yukarı o kılıçla bir dakika, onda vurma, onda vurma bana.
Gel buraya, gel buraya.
Abi yok.
Beyler bak sizi mezarlığa götürürüm bak. Gidin peşimden gidin.
Abi.
Musti beni alırsa
Abi hayır.
Hadi. Hadi.
sıkıntı bu arada.
O zaman seni uf.
Hayır. Çok iyi.
Hayır.
Of.
Abi hemen acıkıyorum ya.
Ölmek üzereyim Musti, ölmek üzereyim. Yemeğin var mı?
Hayır.
Aa vurdum.
Okluyorum.
Hadi. Şunu ver. Şunu da ver. Hadi.
Hayır.
Hadi aldım. Tamam kaç kaç kaç.
Hayır hayır.
Abi hayır ya. Oğlum çok uzaklaştık köyden. Oğlum şu ok ne ya?
Ne?
Neyle vuruyorsun? Parlıyorum parıl parıl.
Bende ölümcül SMP'nin en iyi kılıcı var. Bana yaklaşırsa onu öldürürüm.
Aa tamam çok iyi. Hayır.
Abi hayır.
İşte bu. İşte bu. Buraya gelemeyeceksin Musti. Gelemeyeceksin buraya.
Geleceğim oğlum ben bu sunucunun en iyi
İşte bu. Hayır ya abi.
Gel buraya, gel buraya.
Hadi MLG. İşte bu.
Oğlum nereye gidiyor?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Abi.
Dar alanda beni yenmesinin imkanı yok.
Tamam atlarım aşağı.
Oğlum vurdum.
Of vurma tamam bir dakika şuraya doğru kaçıyorum.
Hop. Ah.
Gel buraya.
Abi oğlum 2v1.
Beni yenmesinin imkanı yok.
Öldü hadi öldü.
Abi of o kılıç vurma, o kılıç neymiş öyle ya?
Hadi ölecek ölecek ölecek. Yürü busla beni.
Abi hayır.
Musti, Musti, Musti.
Al kafanı üstüne şu. Aa düşmedi.
Düşmedi çok iyi abi.
Yemek yiyorum ben, canım az.
Ah.
Hadi. Ya abi nasıl düşmüyor kafanı?
O iyi deneme iyi deneme.
Villager'lar bile sana saldırıyor.
Hadi.
Hayır yandım.
Gel lan buraya.
Oğlum bu. Aa vurma dur.
Bak ekmek yiyor hala. Ah neyle vuruyorsun?
Abi acıkıyorum. Ya. Ya o yavaş vurun biraz. Neyle vuruyorsunuz?
Gel ah
Hadi.
Gel buraya.
ölecek takıldım.
Gel.
Hadi. Hadi oğlum.
Hayır, hayır.
Hadi yukrup.
Hayır.
Ah.
Hadi işte bu. İşte bu. Hayır çek buradan.
Abi hayır.
Aldım. Aha benim sıçardım kılıç.
Ah.
Bir dakika. Oo şu itemleri var. Blok blok her şeyi var. Ok da var. Al şunu bacağına.
Abi 6 kalp geçti elime. Elime 6 kalp geçti şuna bak.
Al şunu bacağına. Lan sen ye bakayım şu. Ye bakayım şunu. Gel buraya, gel buraya, gel.
Hayır hayır.
Gel buraya. Gel lan buraya.
O nasıl kılıç?
Hadi. Dur dur tamam.
Lan yukarı.
Biraz yavaş. Ay Yukrup nereden geldi? Bir dakika dur. Ye şunu da, ye şunu da. Bir dakika. Ya abi şu çocuğu bir git şuradan, tamam git buradan.
Hayır oğlum adama kalp yapma.
Hadi.
Aa! Düştüm hayır hayır.
Bak seni ikinciyi öldürüyorum. Gel buraya gel. Sen ben de artık.
O ne biçim kılıç?
Hadi gel buraya gel. Hadi bir tane.
Hayır.
Öleceksin Musti, öleceksin.
O ama şu aynı sana benziyor.
Kaç canın var, ölmüyorsun bir hadi. Bir dakika. Gel şuraya gel. Ben sana benzeteceğim sana ne olduğunu gel. Bak blok olarak TNT kullanıyorum.
Abi hayır hayır.
Gel şuraya gel. Bir tane yedin. İki tane, 3 4 5 işte bu, işte bu be.
Hayır.
Ver. Ne sende ne var? Uf, itemler de iyiymiş ha. Süper be.
Erdem Erdem Erdem.
Ha, gel gel. Oo Akif gel gel. Dur.
Sende balina falan varmış, öyle bir şey duydum.
Aynen bak şu balina şu an sunucudaki en güçlü diyebilirim sana. Yani herkes onun peşinde.
En güçlü diyorsun.
Elimde bak şey var, bunu buraya koymam çünkü kocaman bu. Bunu satıyorum ben şu anda.
Ne kadar ne kadar o?
5 tane büyülü altın almaya bunu sana veririm. Bak elinde var hatta. Bana at onları.
Al al al.
Bunu da ben bak dikkat et bu arada, bunu büyük bir yere koy çünkü bu cidden kocaman.
Ver bak.
Tamam dikkat et hadi ben gittim hadi. Şimdi Akif'e balinayı verdim ama balinanın içerisindeki şey evet ve gördüm. İçinde bir şey vardı ve balina nereye giderse gitsin koordinatı gösteriyordu. Oğlum bura nasıl bir yer? Ben ilk defa görüyorum buraya map'te ya. Bir dakika ben içeri nasıl gireceğim? Oha bir dakika bu çok sert lan, bir dakika bu hangi taş? Ben bunu şuradan ender pearl atabilir miyim? Bir dakika. Attım. Aha girdim içeri, süper tamamdır. Balinayı nereye koydum bunları? Nereden göreceğim? Bir dakika burada zombi falan var. Sandıklarda bir şey var mı? Bir dakika pusula nereye gidiyorsun? Nerede balina ya? Aha bir dakika burada bir şey var.
Bu ne abi? Aha gördüm gördüm aşağıda. Oğlum kocaman olmuş balina. Çok karanlık göremiyorum ama bir dakika. Aa lan git şuradan. Abi süper ama onu bir dakika, onu almam için burayı patlatmam lazım bir dakika. Tamam aklıma süper bir şey geldi. Bir dakika buradan çıkacağım, TNT ile buraları patlatacağım. Ha, buralara full TNT'leri koyuyorum tamam. Bu patlayınca artık balinayı göreceğim.
Erdem!
Aa! Aa lan ne oluyor?
Gel buraya.
Saldıracağız Erdem'e.
Saldırın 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 saldırın.
Oğlum dur.
Ne oluyor? Nereden buldunuz beni? Hayır hayır hayır.
Mızraklar geri döndü, gel buraya.
Hadi.
O ne lan?
Hadi.
Oh.
Uf.
Tamam ben hala mızrak atıyorum.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Gidin buna. İşte bu. Oo, neler verdi bana. Gel buraya gel. Lan kılıç attım kılıç attım.
Mızrakla saldırıyorum.
Kılıç attım. Ya şaka yapıyorsun bir dakika.
Gel buraya.
Hayır o çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü.
Hayır hayır.
Patlat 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 patlat.
Kılıcı bir kere alabilirsin benden, bir daha alamazsın, gel buraya.
O nasıl kılıç?
Beyler altı elması yok, olan yok mu?
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Gelme gelme.
Atma şunu.
Oğlum benim yerimi nereden buldunuz ya?
Bu bir tuzak da Erdem, hala anlayamadım ben.
Mızrakları hatırladın mı Erdem? Gel buraya, kaçamazsın.
Abi hayır. Dur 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 dur.
Hadi oğlum öldürmemiz çok zor ama hayır.
Oha durun. Ay patlat patlat her şey patlat patlat hepsini patlat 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 patlat.
Hayır patlatmasın. Hayır hayır hayır.
Aa vuruyorum.
Ya bu bloklar patlamıyor Erdem, haberin olsun.
Abi şaka yapıyorsun. Nereye kapladınız burayı siz ya?
Ben hala mızrakla vuruyorum.
Bir dakika patla patlattım bunları patlattım bunları.
Hayır hayır oha.
Hayır.
Hadi.
Abi bu sıkıntı.
Bulup kaçmasın sakın.
Oo ne oluyor? Siren miren çalıyor. Ne yaptınız lan?
Gel buraya, gel buraya. Oh!
Lan ne oluyor?
Hayır.
Oo, ne oluyor? Hadi balina çıktı oradan hadi.
Ulan saldırsana Musti'yi.
Hadi.
Çok güçsüz, ne yapalım?
Hah düşüreceğim onu, düşüreceğim.
Bir dakika balinamı göremedim.
Oğlum böyle. Hayır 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 hayır.
Aa gördüm. Oo bir dakika balina.
Vur şunu vur.
Uf. Balina öldür onları hadi. Ya abi.
Gel buraya gel buraya gel buraya.
Balinayı sakın verme.
Balini vermeyeceğiz oğlum.
Abi o benim balinam, benim o benim ya.
Öyle bir şey yok.
Nereden senin lan? Gel buraya gel.
Hadi hadi öleceksin lan Yukrup. Öleceksin lan Yukrup.
Hayır.
Oo çok güçlü oğlum.
Gel buraya gel buraya.
Koru beni. Gel balina buraya.
Hadi. Lan balinayı bırak gel buraya gel buraya.
Balinayı alamayacaksın Erdem.
Nerede lan Musti?
Aa!
Aa balina düştü süper. Süper öldürdü onu süper.
Lan bizim balinamız bize niye saldırıyor?
Abi tamam ben kaçıyorum buradan. Ben kaçıyorum ben kaçıyorum buradan. Ben kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Abi şu anda beni öldüremediler ama onlar güçlü olduğu için ben kaçtım oradan. Bir dakika onlar hala oradan. Bloop'u oradan kurtarabileceğim mi bakayım bir. Abi orada gördüm gördüm. Hepsi orada. Bir dakika şuradan kaçmam lazım. Beni görme beni görme. Şimdi onları öldürsem de onlar geleceği için onları buradan uzaklaştırmam lazım. O yüzden aklıma bir şey geldi. Slash msg Mustafa. Ona rastgele bir koordinat atıyorum. Sonuçta evinin koordinatını bilmez herhalde. O kadar ezberinde yoktur. Evinin koordinatı bu. Evcil hayvanını öldüreceğim. Bir dakika bunu kopyala yolladım Mustafa'ya. Şimdi MSG'ye yukrup ikisini yolladım abi. Bir dakika onlar ikisini de seslerine giriyorum onların. Girdim. Bir dakika.
Beyler
Oğlum sana da geldi mi aynısı?
geldi. Oğlum evimin koordinatını nereden biliyor?
Bu ne ya?
Evcil hayvanlarınızı şey yapın beyler. Başka yerlere taşıyın.
Eve dön hızlı hızlı hızlı, çok zaman yok çünkü.
Ama Erdem çok uzak gitmiş olabilir. Bayağı uzaktayız biz çünkü şu an.
Evet.
Benim teknem vardı. Şu Ankara'dan gidelim.
Bir dakika. Abi Mustafa ile Yukrup hatta dur Akif de üçü de gitti. Yani üçünü de yolladım oraya. Tamam bir dakika balinam burada, burayı patlatmam lazım onun çıkması için. Bu sefer daha fazla TNT aldım. Patlat abi patlat patlat. Buraya bir sürü TNT koydum. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Ay, patlattım kaçıyorum. Patlattım kaçıyorum. Hadi abi oyun kasmasın ya. Abi ooo va. Aşırı oğlum yine bir ses geliyor bunun. Buraya gelince ne oluyor? Yine meteor mu düşecek? Ne olacak? O düş harbi düşüyor. Oğlum benim balinayı öldürmesin bu. Abi. Bir dakika meteorda durdu galiba. Oğlum burada nasıl bir şey var ki hep meteor düşüyor ya. Bir dakika balinam nerede? Lan balinam abi ölmüş olmasın lütfen ya. Ha gördüm tamam gördüm. Bir dakika tamam. Onu kayışa bağlayacağım ben. Buradan denize kadar sürüklerim. Abi gel buraya hadi. Gidiyoruz.
Gel abi gel gel, sızlanma gel, gidiyoruz buradan gel. Abi getirdim Bloop'u buraya, bir dakika bana vurma bana vurma bana vurma bana vurma, bir dakika bana vurma, dur ben dostum senin. Tamam kaçtım, şunu iyi ben yiyeyim abi ne olur ne olmaz diye. Tamam şimdi tek yapmam gereken Musti'yi kurup Akif buraya çağırmam. Ondan sonra abi onları öldüreceğim. Bir dakika şu an sese giriyorum abi, bir dakika girdim. Tamam alo.
Alo.
Tamam Musti bak ufak bir didişlik bir şeyler oldu ama ben diyorum ki gel barışalım, bu yarışmayı da kazanan siz olun abi, ben kabul ediyorum bu arada. Balina da sizin olsun, köpek de kedi ne varsa hep sizin olsun.
Hayırdır, nereden esti?
Bilmiyorum bak hatta ben size koordinat atayım, nerede olduğuma gelin abi, ben attım koordinatı size, buraya doğru gelin. Bu sefer gerçek bir koordinat attım bu arada.
Beyler dikkat edin de. Ne olur olmaz. Aha burada bir şeyler patlamış lan. Neredesin hani geldik?
Hayır hayır. Dur ben sizi gördüm, ben sizi gördüm, bir dakika. Neredesiniz?
Oha!
Aha.
Burada beyler bulut var.
Gelin abi gelin abi gelin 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 gelin.
Oğlum tuzak. Tuzak bir dakika bulup. Oğlum bu bildiğim şeyin olmuş. Burada ne iş var bunun?
Abi gelin buraya.
Ben artık intikam alıyorum. Gel buraya.
Gel gel.
Gel buraya.
Abi bundan sonra hiçbir şey olmaz. Gelin abi buraya.
Abi.
Oğlum okları tutturamıyorum ki.
İntikam zamanı geldi Erdem.
Abi bak ya benle vs.
Ya sen de bana mızrak olmadığını mı düşünüyorsun?
Oo! Abi bir dakika hayır.
Nerede?
Burada, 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 burada bir yerde, burada bir yerde.
Oğlum buluttan uzak dur, buluttan uzak dur.
Abi adamsanız Bloop'a
Aa, kaçıyor.
Aa,
saldırın abi. Başka bir şey demiyorum. Adamsanız Bloop'a saldırın.
abi.
Lan çok yavaşladım.
Gel buraya.
Hayır hayır hayır. Kendim yaktım.
Oh.
Hayır abi bir dakika bir dakika.
Let's go.
İşimi şansa bırakamam abi. İşimi şansa bırakamam abi.
Ya hayır neydi?
Gel şuraya gel şuraya.
Oğlum o elmayı yeme ya.
Tamam siz gelin abi. Ben sizin çözümünüzü biliyorum abi. Gel buraya gel. Adamsanız buraya gelin abi. Adamsanız buraya gelin.
Ah hadi. Oh.
Lan blok beni içine çekiyor.
Hadi hadi. Hadi.
Nasıl?
Hadi öl.
Oh.
Hadi.
Dur yardım edeceğim sana.
Bir dakika. İşte bu, işte bu. Yukarı öldü, yukarı öldü, yukarı öldü. Çok iyi.
Abi hayır.
Bir dakika. Diğerleri nerede?
Oğlum konuşacağım.
Oğlum bak tamam gelin bak beyler, adam olan varsa Yukarı gibi gelsin, şu Bloop'un yanına gelsin. Ben başka bir şey demiyorum. Hadi.
Gel abi sen istersen içine gir bakayım.
Abi o benim zaten. Hadi. Hadi.
Oğlum hayır bu ne?
Hadi.
Bir dakika.
Hadi.
Bulupa vuracağım.
<laughs> Bir dakika Bloop. İşte bu, Akif de öldü, Akif de öldü. Hadi Musti. Neredesin lan?
Abi buradayım.
Aa, yanıma nereye geldin?
Ay! Oğlum bu içine gir.
Aa çok iyi, işte bu da öldü. İşte bu be, işte bu beyler. Yarışmada kazanın bak, geç kalsam ne olsa yine yarışmayı ben kazandım.